Merhaba izleyiciler. Bugün size Instagram hesabında yeniden paylaşımların nasıl görüntüleneceğini göstereceğim. Videonun tamamını izleyin. Başlayalım. Öncelikle Play Store veya App Store açın. Sonra Instagram'ı aratın. Güncelleme varsa güncellemeyi tamamlayın. Şimdi Instagram açın ve profilinize gidin. Burada tüm yeniden paylaşımlarınızı bu seçenek altında görebilirsiniz. Bu video size yardımcı olduysa kanalımı abonelikle desteklemeyi unutmayın.